bir tatlı ömür gibi gitmeye niyetlendin. Ayrılık atına eğer vurdun inadına. Ama bizi unutma, hatırla. Sana temiz dostlar, iyi dostlar, bağdaş dostlar. Yeryüzünde de var, gökyüzünde de var. Eski dostla ettiğin yemini hatırla ama sen her gece ayın şafkını başına yastık edince yollarda, Dizimde yattığın geceleri hatırlama. Sen ey hüsrevi kendine kul, Şirin gibi bir nice güzeli esir eden, Aşkının ateşiyle tıpkı Ferhat gibi, Benim ayrılık dağını delmede olduğumu hatırlama. Deniz kesilen gözlerimin kıyısında bir aşk ovasını görmüştün hani safran dallarıyla, Ağustos gülleriyle sarmaş dolaş. Bunu unutma, hatırlama. Ey Tebriz dişems, dinim aşktır benim. Senin yüzünü gördüm göreli, benim dinim senin yüzünde övünür. Ey sevgili, bunu unutma. Hatırlama. Lama